Efendim selamlar. Marmara Sıfırdan serisinin on sekizinci bölümüne hoş geldiniz. Bu bölümde sizleri güzel bir konsept içerik bekliyor. Sonunda biten bir dert, başlıkta gördüğünüz dert sonunda bitiyor. Büyük çabalar sonucunda imkansızlar gerçekleşiyor yine de. Bakalım bu videoda neler olacak, neler karşılayacak sizi. Beğenirseniz beğenip yorum yapmayı unutmamanız benim için çok değerli. Hadi başlayalım.
I'm just a regular, everyday, normal motherfucker. I told you in the first song, I'll tell you in
Ee, hemen başlangıç olarak yan çarımızı aktaralım ki üç yüz on sekiz M vardı. Şu an pazarda satılacak kayda değer çok bir şey yok. O yüzden e, ekstra pazar kurmakla uğraşıyor olmayacağım. Şöyle paramı aktaracağım. Ardından bu hesapla olan işim bitiyor olacak. Ticaretlerime, farmlarıma devam ediyor olacağım. Şu anda toplamda on bir buçuk won paramız var. Umarım keskinliği perfect taştırır ki en son videonun sonunda biraz keskinlik almıştık. Yine keskinlik alıyor olacağız. Hemen video başı lanet kitabı vermemize hemen şöyle başlayalım. Okunmuyor diyor, tamam. Büyülü zırh yandı. Büyülü keskinlik sekiz B K sonra M on. Yani on sekiz başarılı B K kalmış. Eşitimiz de yandı. Neyse, keskinliğin geçmesi okey. Şu an bütün derdimiz keskinlikle biliyorsunuz. Oyunumuzu zehir zıkkım etti. Hala perfect yapamadım. Hemen gidelim, biraz kötü ruh kovma kağıdı alacağız. Ee, keskinlik B K toplayacağız. P açalım. Şöyle sekiz tane kötü ruh kovma kağıdını yüz kırk M'den alıyor olacağız. Yaklaşık yirmi altı tane oluyor. yirmi altı tane B K'yı alacağız. yirmi altı tane B K muhtemelen bizi memnun etmeyecektir. Ama M onun yarısına falan getirecektir. Paramız da var. O yüzden biraz daha kötü ruh kovma kağıdı toplayıp bunu P açmaya çalışıyor olacağız. Hemen toplamaya başlıyorum keskinlikleri yedi nokta yediden. Ya artık kovalayamayacağız yani fiyatını. Geçen gün dokuz M'di biliyorsunuz. Neyse, nispeten yedi M'e düşmüş. O ne? Yangımız yok. Hemen bir iki won bozduralım. Direkt toplarken şöyle hızlandırı gösteririm. Ben şöyle hepsini toplayayım geleyim. Şöyle başlayalım. Zaten demin bir ilkini okuduğumuz için e, süresi yok diyor. Vurdum. birde bir. ikide bir. üçte bir. dörtte bir. beşte bir. altıda bir. yedide bir. sekizde iki. Çok iyisin oğlum. Aferin oğlum. Aferin oğlum. dokuzda iki. onda iki. Mental bitiyor. on birde iki. Oh. on ikide üç. on dörtte üç, on beşte üç, on altıda üç, on yedide üç, on sekizde üç, on dokuzda üç, yirmide dört, yirmi birde dört, yirmi ikide dört, yirmi üçte beş, yirmi dörtte beş, yirmi beşte beş, yirmi altıda beş.
Durmak yok, saplamaya devam kardeş. Allah'a emanet olun hepiniz.
Vallahi bıktım ya. Vallahi bıktım ya. Şu kırk tane kötü ruh kovma kağıdı alacağız. Direkt bu sorunu kökünden çözmek için yedi won parayı buraya döküyorum. E, hayırlı uğurlu olsun, hayırlı olsun. Teşekkürler diyelim. Ne kadara geldi? yedi yüz bölü kırk. on yedi buçuğa gelmiş oldu. Çok beleş değil ama bizim için kabul edilebilir. Şimdi iki won'a keskinlik B K alacağız. Paramızı burada bitiriyor olacağız. Artık yine grand olmazsa oyun sonu yakındır. Oyun sonu yakındır. Ege'ye geri dönüş serisi gelir. Geri kalan paramı da şöyle bozdurdum. Ya battık ya çıktık misali olacak. Şöyle beceri kitabı diyeyim. Ben buraları kontrol ediyorum. Ticaret serisinden kalma alışkanlıklar çünkü düşüyor arada sırada. sekiz M yüzden başlıyor. Başlamıyormuş. Bunlar da galiba hazırlanıyordu. Evet. dokuz M e, keskinliğe para veriyor olmak benim için çok gurur verici ve onur verici bir şey olacak.
dokuz M keskinliğe para veriyor olmak benim için çok gurur verici ve onur verici bir şey.
Neyse şöyle ben e, para bitene kadar topluyor olacağım. Şöyle keskinliğin fiyatını da dokuz buçuğa dayadığımıza göre misyonumuz tamamlanmıştır. Kaç tane var la? yirmi üç tane var. Bir kenara geçelim. Bakalım. Başlayalım. on üç tane geçmesi gerekiyor. O da imkansız tabii ki de. birde sıfır. ikide bir. üçte bir. dörtte bir. beşte iki. altıda iki. yedide iki. sekizde iki. dokuzda üç. onda dört. on birde dört. on ikide dört. on üçte dört. on dörtte beş. on beşte beş. on altıda beş. on yedide beş. on sekizde beş. on dokuzda beş. yirmide altı. yirmi birde altı. yirmi ikide altı. yirmi üçte altı. yedi başarılı B K daha lazım. Ve on yedi kötü ruh kovma kağıdımız kaldı. Şimdi gidelim yedi başarılı B K ayarlayacak parayı bulalım. Çünkü toplam servetimiz dört. E, biliyorsunuz depoda bir tane hep kuponumuz vardı fazladan. Yedek için almıştık. E, kötü gün akçesi. Şöyle yüz on beş M'den vereceğiz. Cam fiyatı yüz yirmi M zaten. Verelim yüz on beşten. Bundan bu yüz on beş M'e yine keskinlik B K toplayalım. E, bu bugün bu iş bitsin artık. Bitmezse gideceğim kata çıkacağım. Okey kasacağım. Bugün bitireceğim. Kafaya koydum. Kaç videodur çok teşekkür ediyorum bu arada. Kaç videodur bitireceğiz bitireceğiz. Çürüdük yani. Hemen gideyim şu bonu bozdurayım. Büyülü kesin toplamaya devam edeceğim. Kralın biri biz e, cebelleşirken sekiz M'e düşürmüş. Sağ olsun, hemen tekrardan piyasasını yükseltelim. Bunun piyasasının düşme ihtimali olmamalı bizim olduğumuz yerde. Ben tabii ki de burayı şöyle toplayacağım. En son çeke, e, para bittiğinde göstereceğim. Şöyle fiyatını tekrardan dokuz M'e çıkarmanın gururu içindeyim. Bunlar zaten hazırlanıyor. Şu kaldı bir tek. Ona da paramız yetmedi. Toplamda on dört tane keskinlik B K. Hemen müsait bir yere geçelim. Hemen bunları da bitirelim. Artık G ol lütfen ol. Bıktım ya. Hemen geldim yine müsait bir yere. Şöyle başlıyorum. birde bir. ikide iki. üçte üç. dörtte üç. beşte dört. altıda dört. yedide dört. sekizde beş. dokuzda altı.
Allah'ım sonunda. Allah'ım sonunda onda yedi dedim ve bitirdim. Ciddi manada ben iki tane sapasağlam çar dizdim. Daha bu kadar zorlandığımı hatırlamıyorum. Beni mahvetti. En az en az iki yüz B K. Abartmıyorum. En az iki yüz B K. iki yüz B K'yı bulmuştur. Ben böyle bir şey daha görmedim. Siz siz olun. Bu lanet keskinliği mümkün mertebe hızlı halledin. Bu kötü ruhları satmayacağım. Totem yapacağım. Şimdi direkt çardan ruh taşlarını alacağım. Veya pazarda varsa artık nerede bilmiyorum. Dö- kurtaracaktır. Ee, şunu ilerleteceğiz. Bıktık. Hemen siftahımızı yapalım yedi kötü ruhla birlikte. İlk normal biliyorsunuz müesseseden. bir de bir. Çok güzel. Çok mutlu oldum ya. on iki saat falan be- beklemeyeceğim. Ee, bastım. ikide bir. Olur olur, problem değil. üçte bir. Oğlum problem değil dedik diye sen de bizi üfeliyorsun ha. dörtte bir. Vallahi bizi üfeliyor. Satsa mıydık ne? beşte bir. Vallahi satsaydık. Çok şımardık abi. onda yedi geçirmişken bu kadar şımarmak iyi değildi. altıda bir. Heh. yedide bir. Bu da geçmeyecek herhalde. sekizde iki. Neyse. Ne iyi ne kötü diyelim. G üç oldu. Bunu envantere tutacağız. on iki saatte bir. G yaptık. Bu hasarı denemezsek, katta ömrümüzü çürütmezsek olmaz. Tahmin ettiğiniz üzere. Hemen eldivenimizi takalım. Eşyamıza binelim. Pelerinim nerede? Hemen pelerinime vurdum. iki nokta iki vuruyorduk. Ha, iki nokta beş. Bu ne oğlum? iki nokta dört, iki nokta beş vuruyorum. iki nokta beş. üç yüz değişmiş. Gerçi zaten Perfect'te iki nokta sekiz falan olması gerekiyor. Doğru. Ancak bu kadar artar. Güzel güzel. Şu anda şamanımız teş takılı. yüzde on yedi X P var. on altı nokta altmış. Kasalım bakalım bir yarım saat kırk dakika. Nereye kadar ilerleyecek? Ben artık şamanı göstermeyeceğim. Direkt yetmiş beş levelde göstereceğim. Okey oynadım. Bir altın bir gümüş aldım. Bir de deniz kızı aldım. Ufak tefek demek az tutalım. Dediğim üzere şamanı yetmiş beş olunca göstereceğim. Burayı göstermek istedim. Çünkü ufak tefek farmlar ama iyi para getiriyorlar. Devam edelim. Şamanımızı yetmiş beş yaptık. Savaşçı e, suramızı aşağı indirdik.
Lan şimdi de oraya mı çıktın? İn aşağı! Amına kodumun bedevisi!
Yaklaşık altı buçuk set kastık. Birazını da pelerin karşılığında kastırdık. Şurayı bir oynayacağım altı tane falan. Ne çıkacak buradan bakalım. Kötü ruhumuzu da şöyle okuyalım. Kötü ruh nereden çıktı? Ruh taşımızı. Güzel. G dört oldu. Biyologları falan vereceğiz. Önce şurayı bir oynayalım. Buranın sonucuna size bir haberdar edeyim. Ardından devam edelim. Hepsi gümüş, biri bronz oldu. Hiç altın alamadık ilginç bir şekilde. beş gümüş, bir al, bir bronzla devam ettik. Pazarımızı falan kuracağız. Şunları bir yan çarlara falan aktaralım. Ardından devam edelim. Biyoloğumu vereceğim. altı tane kaldı. Güzel. Büyülü zırhım üç B K sonra M beş. Dehşetim de M üç oldu. Gayet güzel bugün. Zaten keskinlik artık okumuyoruz biliyorsunuz. Grand dört oldu kendisi. Devam. Şöyle şamanımı da göstereyim sizlere. Şamanımızda şöyle birkaç tane kozmetik eşyamız da mevcut. Onun dışında saç stillerimiz de şöyle. Ben tabii ki de şu görünüşü tercih ettim. on iki zeka çanımız, güzel bir zırhımız, on sekiz zeka kalkanımız, dokuz küpemiz, dokuz kolyemiz şeklinde. Bunun yavaş yavaş liderliğini ve Ejderha yardımıyla kritiğini ilerletiyor olacağız. Yohara'da olsun, Meleğ'de olsun, Zodiac'ta her yerde bu çar bize lazım. Bu çarımız da bu şekilde dursun. Şöyle pazarımı kuracağım. Size de göstereyim neler yapmışız. Kingler yedi buçuk, deniz kızları on. Bu dört won, e, geçenden kalan demir kask otuz sekiz. yedi buçuk şöyle on ikiye bunu koydum. Bu e, şamanın eski kalkanı düşmüştü. Dolunayım on sekiz. Çıkan hasılatlar da bu şekilde. Pazarımız hızlı bir yarım saat geçti arasından. E, yüz elli M para yaptık. Şimdi bu parayla güzel bir ufak konsept yapıyor olacağız. yüz elli M çok para değil ama yapacağımız iş basit. Hemen on level bir çar yapacağız. on level çarla biraz farm yapmaya çalışıyor olacağız. Bakalım ne yapacağız. Bir tane zırh alacağız. yetmiş beş M'den bin beş yüz C P, on C P absorbeli. Art dört gentleman kıyafeti de var. Art dört taşı da var. Şöyle on M. Ben direkt parayı vereyim yetmiş beş M'i. Ardından e, devam edelim itemlerimizi toplamaya. Şöyle bir beşgen alalım. Art dokuz. kırk beş M'miş. Efsun'u falan baktım. E, kaydedecek bir şey bulamadım. O yüzden kırk beş M de buna vereceğim. Zaten kaskımız pazarımızda var biliyorsunuz. Onu alacağız. Şöyle bir bakır küpü alalım. Artı sekiz on M'den. Zaten ayakkabıya, kolye falan ihtiyacımız yok. Bir de hızlı koşmak için artı dokuz bir ayakkabı bakabiliriz. Level silahımız yokmuş. Dolayısıyla şöyle bir geniş mızrak alıyorum. dokuz M'den bu da dursun elimizde. Şöyle çarımızı ayarladık. Kuşağımızı kendimiz yan çarımızdan aldık biliyorsunuz. E, yirmi bir levele kadar idare etmesi için bunu aldık. Çünkü level silah yok vatandaşın gördüğünüz üzere. Demir plakası olağanüstü janti abimizin.
Jilet Ahmet sevdiğimiz bir abimizdi. E, janti adamdı. Adabı giyinmeyi çok iyi bilirdi.
Bambusunu taktık. Bunları da leveli geldiğinde takıyor olacağız. Bu hızlı koşmak için, bu fazla azar çıkarmak için yaptığımız şeyler. Şimdi gidelim metinleri kırmaya başlayalım. Önce bir eldiven çekeceğiz. Hemen eldivenimizi çekelim şuradan. Böyle yedi günlük otuz iki hepten gel abi. Hemen bir çıkış atalım. Fıtı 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 fıtı. Eldivenimiz şöyle geldi. Şuradan hızlı vurmak için, daha hızlı vurmak için bir tane sihirli lollipop ekleyeceğim. Zaten bunun bir değeri yok biliyorsunuz. Onun dışında başka eklenecek bir şey zannedersem yok gibi ama. Güçlü lollipopu ıı, tamam. Tamam, başka da bir şey yokmuş kaydedecek. Yeşil pot alalım. Başka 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 başka. Kritik isabete falan ihtiyaç duymayacağım. Kırmızı pot zaten çar basacağını düşünmüyorum bile. Başka da bir şey yok. Güzel. Yapacağımız iş yirmi bir levele kadar ve yirmi bir levelde sabit durarak biraz metin kıracağız. Yaklaşık yüz yüz elli tane metin kıracağız. Bakalım bu metinlerden bize ne getirecek? Çarımız gayet itibar ve karizmatik. yirmi levelde de level silahını kullanıyor olacağız. Ben aşama aşama süreçleri size gösteriyor olacağım tabii ki de. İlk metnimizle başlayalım. Şöyle. Zaten bunu taktım. Hemen bineğe de binemiyoruz ama neyse. Ne vuruyor? üç yüz yetmiş beş vuruyor. Zaten bu levele kadar e, kabul edilebilir bir hasar. Şöyle çarımız vursun. Marul Farm kardeşim de kase atıyor. Allah'ını sevdiğim. Hemen B K'mızı aldık. Birinci B K'mız. Bakalım yüz tane metinden bize ne gelecek. Hemen ikinci metnimiz. Üçüncü metnimizle devam edelim. Dördüncü B K'mız.
İyi gidiyoruz, iyi gidiyoruz. Ko- Ufak tefek şey de düşüyor. Şunlardan belki bir de on iki zeka falan düşürürüz ama neyse. Devam edelim bakalım. Bu metinle beraber beşinci metnimiz olsun. Şöyle de B K'larımız. Bir tane kılıç çevirmemiz var kayda değer. Bakalım beşinci B K'mız neymiş? Kurt atlayışı olur. Okeylerimiz falan ufak tefek düşüyorlar zaten. Buradan sonrasını ben göstermeyeceğim. yüz tanesini beraber gösteriyor olacağım. Ma birdeki metinleri harcadığımız için müthiş hızımızla şöyle yirmi bir level olduk. Tılsımımızı taktık. Kaskla kalkanımızı takabiliriz artık. Bineğimizi de kullanıyoruz. Level silahımızı da aldık. Gayet güzel. E, durum bu şekilde. B K'ları e, toplu şekilde. Şöyle ilk metnimizi de keselim. Göstereyim B K'larımızda şöyle ufaktan neler var diye. Kaydedecek kılıç çevirmemiz vardı ilk başta biliyorsunuz. Bir tane keskinlik düşürdüm. Zehirli bulutlar da çok iyi para. Onun dışında öyle kaydedecek bir şey yok ya. Yani ilginç bir şekilde bir büyülü keskinliğimiz, bir zehirli bulutumuz var. Bakalım bu metni keselim. Hasarımız yedi yüz aşağı yukarı gayet kabul edilebilir. Güzel güzel çarımız maşallah var ya. B K'mız bakalım neymiş? Tekrarlanan atış. Güzel, devam edelim. Bu metinle beraber doksan dokuzuncu B K'mız eğer bir terslik olmazsa düşüyor olacak. Toplamda yüz otuzdan biraz fazla belki metin kırmışızdır. Çarı yirmi bir level olana kadar ki baştaki süreçte çok B K atmayan metinler olduğu için biraz da öyle oldu. Hedefimiz tabii ki de bildiğiniz üzere yüz B K almak yönünde. Küçük bir spoiler vermem gerekirse B K'ların randımanları çok iyi olmadı benim açıkçası beklediğimden. Çünkü yüz B K'dan hani belli şeyler beklersin. Tabii ki de ben alamadığımızı düşünüyorum. Bakalım buradan ne çıkmış. Evet, buradan da çok güzel bir şey değil. Hemen şu yüzüncü e, metnimizi bir bulalım. yüzüncü B K'mızı alacağımız metnimizi, ardından devam edelim. Şu da yüzüncü B K'mız olacak. Bakalım neymiş? Kılıç çevirme olur. Bonus olarak e, şurada bir tane daha metin var. Onu da keselim. Bonusumuz olsun. yüz bir B K kasmış olalım. Bakalım ne çıkacak. Şunu da hemen keselim. Ardından devam edelim. Bakalım yüz birinci B K'mız ne olacak? Dehşet. Güzel. Şunu yere atalım. Ardından depoya gidelim. E, depoda her yeri ayarlamamız gerekiyor. Okeyleri ben oynadım. E, iki gümüş bir bronz, onu da gösteriyor olacağım. Şimdi depomuza gidelim. Şunların bir yerlerini, eksenlerini ayarlayalım. Ardından size nizami bir şekilde göstermeye çalışayım. Her şeyi yerli yerine topladım. Öncelikle B K'lardan başlayalım. Paraden B K'lardan. Şöyle güzel üç tane kutsamam, iki tane ejderha yardımım var. Büyülü keskinlik gayet tatmin edici bir şekilde dört tane çıktı. Dehşetim iki tane var. Bir tane zehirli bulutum var. üç tane kılıç çevirme, dört tane özür diliyorum kılıç çevirme mevcut. Ardından şaman B K'larım bu şekildeler. Zaten bunlar çok paradan B K'lar değiller ama sürümden yani doksan tane pazara seksen kare yerimiz olduğu için seksen tane koyduğumuz zaman Ciddi para getirecektik. Burası bu şekilde. Saldırı artılar güzel gözüme çarpıyor. Bunlar beş yüz K'ya kadar gidebiliyorlar. Onun dışında diğerleri çok iyi değil. yüz elli iki yüz K civarındalar. Depoma bakmam gerekirse. Burası savaşçı B K'larım şu şekilde. Burada kaydedecek hamleler, üç yönlü kesmeler, yaşama istekleri falan iyi. Bedensel paralar ediyorlar ama zihinseller çok para etmiyorlar. Dolayısıyla burada da aslında çok iyi değil. E, Lycan'a geldiğimiz zaman Lycan'da garipsenecek şekilde bir tane kırmızı kurt ruhu bile yok. Aynı şekilde bir tane de hava kılıcı bile yok. Çok ilginç bir durum. Hava kılıcı öfke hiç yok. Ee, kırmızı kurt ruhu yok. Zehirli bulut bir tane var. Ama büyülü keskinlikte mesela iyi, dört tane olması aslında iyi. Garip bir şekilde. Ninja'da şöyle gördüğünüz üzere bir tane zehirli bulut var. Onu koymuş zaten. Gerisi de aslında suikastler ve e, hızlı saldırıdan fena olmayan para gelecektir. Son olarak Sura'da da ağırlıklı aslında kara büyü B K'sı düşmüş ama e, ufak tefek büyü çözmeler, ejderha dönüşleri falan yine bize yan gelir sağlayacaktır. Şimdi yan karaktere geçmemiz gerekiyor. Oraya düşen e, basmaları, itemleri ve event itemlerini oraya koymak durumundaydım. Çünkü yer yok gördüğünüz üzere. Ki toparlamak için de biraz da yere ihtiyacımız vardı. Şöyle baktığımız zaman bu ilk kullandığımız geniş mızrağımız. Toplamda yedi tane abonoz küpemiz var. Kayda değer bir efsun yok. iki tane güneş özütü, bir tane abonoz sandık. Madencilik rehberi, Wuzim var. Kırmızı kurt ruhu var. iki tane art dört taş düştü ve bunların bir değeri yok öyle göstermek için. Oynadığım okeylerden üç set çıktı. üç setten de toplamda iki gümüş bir bronzum var. Basmalarım da bu şekilde. Bu bunlar da birinci köye düşen tahta şimşekli itemler. Ee, ya fena değil. Güzel bize bir tabii ki de nereden baksanız Bivon'dan biraz fazla bir getiri bırakacaktır. Ha, değer mi? Değmez. Ama iki hem ikinci köy farmının nasıl olduğunu göstermek adına hem de ben bizatihi kendim böyle ikinci köy farmını seven birisi olarak benim için çok karlı olması çok eğlenceli bir farm oldu. Bu videoluk bu kadar olsun. Bir dahaki videoda görüşene dek sağlıcakla kalın. Kendinize iyi bakın.